Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde WordPress için eklenti kurulumunu anlatacağım. WordPress'te eklenti kurabilmek için e, yönetim panelinden eklentiler menüsüne geliyoruz. Eklentiler menüsüne geldiğimiz zaman karşımızda e, yüklü olan eklentileri görüyoruz. E, biz yeni bir eklenti kuracağımız için yukarıdaki yeni ekle butonuna geliyoruz. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza eklenti kurulum sayfası geliyor. Eklenti kurulum sayfasında aslında temel olarak iki şekilde eklentileri yükleyebiliyoruz. Birincisi WordPress'in kendi sunucusu üzerinden yapılan yüklemeler. İkincisi ise buradaki gördüğünüz yükle başlığı altından daha önceden indirmiş olduğumuz eklentiler üzerinden gerçekleşiyor. İlk olarak WordPress'in kendi sunucusu üzerinden yükleme seçeneklerine bakalım. Burada ilk seçenek olarak yüklü olan eklentilerde arayabiliyoruz. Yani WordPress'in kendi sunucusundaki eklentilerden arayabiliyoruz. Mesela bir arama kriteri yazıp bir arama yapalım. Gördüğünüz gibi mail anahtar kelimesini içeren veya kendi istediğimiz direkt eklentinin adını yazaraktan eklentiyi arıyoruz ve burada listeleniyor eklentiler. Burada bazı eklentiler var. Buradan istersek kurabiliyoruz. Bunun dışında yine ara menüsü altındaki etiketler üzerinden arama yapabiliyoruz. Mesela post etiketine tıkladığımız zaman post etiketini içeren eklentiler listelenebiliyor. Bunun dışında öne çıkan popüler, en yeni gibi başlıklar altında olan e, eklentilerden de kurulum yapabiliyoruz. Biz örnek olarak burada listelenen e, eklentilerden bir kurulum yapalım. Eklentilerde gördüğünüz gibi listelendiği zaman eklentinin tanımı, e, kullanıcılardan aldığı oyu ve eklentinin sürümü yazıyor. Eklentiyi kurabilmek için de altındaki şimdi kur butonuna tıklamamız yeterli. Tamam diyoruz. Kur dedikten sonra karşımıza eklenti kurulum sayfası geliyor. Burada eklenti paketini e, gördüğünüz gibi WordPress'in sunucusundan indiriyor. Daha sonra e, paketi açıp bizim sunucumuza atmış oluyor ve bu şekilde e, yükleme tamamlanmış oluyor. Yüklemeyi tamamen tamamlamak için eklentiyi etkinleştir deyip kurulumu tamamen bitiriyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, eklentimiz kurulmuş oldu. E, eklentiyi etkinleştirdikten sonra tamamen artık kullanabiliyoruz. E, bunun dışında diğer e, yükleme seçeneğine bakalım isterseniz. Yani bu şekilde yaptığımız yüklemeyi diğer başlıklar altında da yine yapabiliyoruz. Buradan örnek olarak bakarsak gördüğünüz gibi şimdi, e, şimdi kur butonuna tıklamamız yeterli. Bir de diğer seçenek var. E, yükle menüsü altından daha önceden farklı bir yerden indirmiş olduğumuz e, eklenti dosyalarını buradan seçip kurabiliyoruz. Mesela şu eklenti dosyasını seçelim ve şimdi kura tıklayalım. Şimdi kura tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi paketi açıp bizim sunucumuza attıktan sonra yüklemeyi tamamlamış oluyor. Ek, e, eklentiyi etkinleştir diyerek e, kurulumu tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum bu şekilde tamamlanabiliyor. Eklenti yükleme seçeneği olarak e, WordPress'te e, iki seçenek bulunuyor. Bunlardan herhangi biriyle çok kolay bir şekilde e, eklentilerimizi kurabiliyoruz. E, burada tabii dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bazı sunucularda e, dosya yazma izinleriyle ilgili problemler olabiliyor. Eğer o yüklenecek olan dizinde dosya yazma izni verilmediyse bu eklenti kurulumlarında bir hata çıkabiliyor. Bunun dışında bu sayfadan kolayca eklentilerimizi kurabiliyoruz.